Sahada gönüllü olarak bütün teşkilatlarımızla seferber olduk. Bugüne kadar üç yüz yirmi iki tır yardım malzemesini Yeniden Refah Partisi teşkilatları bölgeye ulaştırdı. iki yüz on iki iş makinası, altmış iki jeneratör, dört yüz otuz altı adet çadır gönderildi. Şu anda da İstanbul teşkilatımız Kahramanmaraş'ta, Konya teşkilatımız da Hatay'da, Hatay'ın Hassa ilçesinde birer çadır kent kurmak için çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bununla beraber ilk günlerden itibaren koordinasyonu sağlayabilmek için Kayseri'de, Mersin'de, Maraş'ta ve Elazığ'da Yeniden Refah Partimizin depoları, lojistik merkezleri oluşturuldu. Gelen yardımlar buralarda ihtiyaca göre peyderpey dağıtılmak üzere toplandı. Bu depolarımız da halen hizmete devam ediyor. Yine biraz önce burada da ziyaret ettiğimiz Bursa Teşkilatımızın aşevinde olduğu gibi deprem bölgesinde yedi tane de aşevi kurduk. Bunlar da iki tanesi Maraş'ta, bir tanesi burada Adıyaman'da ve toplamda yedi tane aşevi. Günlük iki bin kişiye sabah, öğlen, akşam yemek vermek üzere çalışıyorlar. Ve tabii bütün bunlarla beraber binlerce teşkilat mensubumuz gönüllü olarak ilk günden beri hem arama kurtarmaya destek olmak hem yardım faaliyetlerine, insani yardımlara destek olmak maksadıyla deprem bölgesinde çalışmalarını devam ettiriyor. Biz de dün, bugün ve yarın bu incelemelerimizi, bu ziyaretlerimizi yapmak üzere Genel Başkan Yardımcılarımızla, Genel Sekreterimizle beraber, M K Y K üyelerimizle beraber bölgede bulunuyoruz.